Evet arkadaşlar, buraya kadar gelip havuza girmeden de olmaz. Havlular ücretsiz arkadaşlar. Havlu kartları veriyorlar. O kartlarla siz havlunuzu alıyorsunuz. Havlu da şöyle. Beyaz değil, böyle değişik bir havlu. Gayet güzel. Arkadaşlar, Sharm el Sheikh kentindeyiz şu anda. Şöyle söyleyeyim size. Her şeyin kapısını Sharm El Sheikh'te selamun aleyküm kelimesi açıyor. Yani onlar, biz nasıl yabancı bir ülkeye gittiğimiz zaman bir güzel bir tını, güzel bir kelime duymak istiyorsak, pasaport kontrolünde tık diye geçtim. Herkesi bekletiyorlar. Gıcıklığına da böyle bir şey yapıyorlar. Böyle bir şeyler yapıyormuş gibi yapıyorlar. Selamun aleyküm dedim. Tak, kaşeyi vurdular, yolladılar. O yüzden gerçekten selamun aleyküm, selam kelimelerini ağzımızdan eksik etmeyelim. Burada kapıları açıyor yani. Biraz da gerçeklerden bahsetmek istiyorum. Vize kapılarında, yani pardon, pasaport kapısında. Bu arada ben yeni uyandım şu anda. İlk defa video çekiyorum arkadaşlar. Pasaport kapısında ekstradan bir kağıt daha dolduruyorlar. Buna da hazırlıklı olun. Kağıtta neler olduğunu söyleyeceğim size. Bütün bilgileriniz tekrardan yazıyorsunuz kağıda ve nerede kalacağınızı vesaire de yazıyorsunuz. Öyle yani pasaport, vize yok diye elini kolunu sallayarak Mısır'a gelemiyorsunuz yani işin açıkçası. O yüzden bunları da yani not edin. Yani sonra sıkıntı yaşamayın yani. Lay lay lom bir yer değil yani işin açıkçası. Bizim kaldığımız otel Khan Otel arkadaşlar. El Khan Sharm Otel. Yani buranın standartlarına göre orta sınıflı bir otel. Hem konuşalım hem de bir sohbet edelim diye bu videoyu yapmak istedim. Hem de geldiğim yeri görmenizi istedim. Bu otel aşağı yukarı arkadaşlar Yani günlüğü 1000 liraya kalabileceğiniz bir otel. O şekilde söyleyeyim size. Çok uygun fiyatlı bir otel. Ben ilk defa geliyorum. Sharm el Sheikh, Mısır'a da ilk defa geliyorum. Eğer hoşuma giderse birkaç sefer gelmeyi düşünüyorum. Çünkü ekonomik bir otel ve uygun fiyatlı bir otel. Ve ülkede sıcakkanlı. Yani burası düşünsenize bizim bir vilayetimizmiş Mısır. O yüzden sıcakkanlılar. Şu anda Kasım ayındayız arkadaşlar. Burası bar. Şöyle göstereyim. Şu an Kasım ayında olmamıza rağmen telif yemeyelim, ilerleyelim arkadaşlar. Şimdi Kasım ayında olmamıza rağmen yaklaşık 30 derece sıcaklık var. Yani yaz gibi bir şey sunuyor bize. Ayrıca otelde her şey dahil arkadaşlar. Sabah öğle akşam yemekleri dahil oluyor. Öğlen ve akşam da bizlere yemek sunuyor. Biz o kadar bütçelerimiz yok yani. Ben de normal halktan biriyim yani en nihayetinde. Dolayısıyla şimdi size bir de odama götüreyim. Hani bu kadar şey anlattık. Odamı da görmeden olmazdı. Çünkü vlog çekiyoruz. Vlogda her şeyi görmeniz lazım. Doğru mu? Şimdi odamı görelim. 114 numara. Biraz dağınık, kusura bakmayın. Şöyle gelin. Evet, kapıyı kapattık arkadaşlar. Şöyle odamız böyle arkadaşlar. Çok yani anlatılacak bir şey yok. Televizyon var. Biliyorsunuz ben otel gezileri yaptığım için. Ama bize kahvaltı falan hazırlamışlar. Geç geldiğimiz için. O kadar söyleyeyim size. Şöyle odadan da böyle bir görüntü var. Havlu veriyorlar ücretsiz. Onda sıkıntı yok. Hadi şimdi bir de yukarıya doğru gidelim isterseniz. Şimdi odamdan çıkalım.
Daha sonra arkadaşlar hani videonun önüne sonuna şöyle bir şey yapacağım. Hani pasaport alırken neler yaşadım. İşte artı pasaportu yani doldurduğumuz kağıt var ya size anlattığımız. Onunla ilgili şeyler söyleyeceğim. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Sizlere o hani binerken neler yaşadık. Turda aksaklıklar olabiliyor. Hani veya işte sizi getiren götüren kişiler business class geliyorsunuz.
Let me go inside.
Hello. Selamun aleyküm.
Selam rahmetullah.
Allah bereket. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi onlar çok güzel. Ne bileyim sıcak ya, ben hoşuma gitti ya. Yani günümüzde otellerde dahi, kendi otellerimizde dahi böyle şeyler göremiyoruz. O yüzden ya 1000 liralık bir otel arkadaşlar günlük. Gel abi buraya. 3 gün 4 gün kal. Ondan sonra kafanı dinle. Git. Sonra istediğini yaparsın. Şöyle bir bakın buradan da. Burası ha arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Burası özel bir bölge. Hatta dışarıdan da çevrili bir bölge. Yani buraya dışarıdan öyle elini kolunu sallayıp Mısır'ın halkı vesaire pek giremiyor. Burada işi olanlar giriyor. Polisler de bu işi çok sıkı tutuyorlar arkadaşlar. Hatta yani otobüslere dahi kimlik soruyorlar. O yüzden gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. İlk etapta ilk izlenimlerim bu şekilde. Kanalı takip ediyorsanız arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Klasik. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda daha detaylı şekilde görüşmek üzere. Bay bay. Hoş geldin. <laughs>